Ses çıkmasa aslında, ses çıkmasa daha çok benzeyecek fareye de. Ses çıkardığı için böyle araba gibi ses çıkartıyor bu. Hiç fare olmadığı belli aslında. Bunun sesini kısabilsen anneyi bununla bayağı bir korkutabiliriz aslında. Değil mi? Getir bakayım şunu bir yakından bakayım.
Bu ayı da içinde aldım.
Alina için ama Alina da korkmuyor hiç. Hatta hiç ilgilenmiyor bununla. Alina zaten böyle oyuncakların hiçbirisiyle ilgilenmiyor değil mi?
Evet. Ben sonra da ilerliyorum.
Ne? Neyle ilgileniyor?
İpi.
Ne?
İpi.
İpi mi? Ha, iple, evet, ipleri çok seviyor Alina. İplerle oynamayı çok seviyor. Nerede Alina? Getirsene bir.
Bak ayı.
<laughs> Buldum buldum. Alina bak sana ne getirdik oyuncak. Aa, bak. Birazcık oynat bakayım geri Elif. Alina'da hiç tepki yok. Alina parçalasana. O da anlıyor sesinden, anlamayacak mı? O da anlıyor sesinden. <laughs> Korktu hatta ondan Elif. Korktu hatta. Biz arkadaşlara merhaba dedik mi?
Baba.
Arkadaşlar merhaba. Ne yapacağız biz şimdi?
Sürpriz.
Arkadaşlar bir sürpriz. Aslında bunu Elif'le beraber aldığımız için tabii tam olarak da sürpriz sayılmaz ama açacağız bakalım şimdi.
Okey anne.
Nasıl bir şey vardır bunun içinde.
Merhaba.
Merhaba.
Ben.
Ben?
Bu Elif'in hoşuna gidecek bence. Çünkü biraz ayakta falan böyle oynanan bir oyuncak bu.
Aktif.
Ha, aktivite. Onun için Elif'in hoşuna gidecek. Makas lazım size. Durun ben getireyim. Ben bunu merak ediyorum. Daha önce de pek hiçbir yerde de görmedim ben bu oyuncağı. Çok pahalı bir şey değil miydi? Kaçtı? 30 lira mıydı bu?
Daha biz
Burada var.
Ha, 60 liraymış. Yok, bu değil. Ha, o balık oyunu 30 liraydı.
Fil.
Fil. Bakayım Elif.
buraya yap.
Aa, bununla yapışıyor. Bu ne?
Resim.
Ha, anladım. Şunları buraya geçiriyorsunuz.
Evet.
Sonra onunla tutuyorsunuz.
Hayır, o için.
Evet evet. Evet evet. Bu tutamaçları böyle buralara geçiriyorsunuz.
Evet ama önce bunu diyeceğim.
Önce onu geçireceksiniz.
Ben buraya.
Sonra o kartları da yere atacaksınız.
Ben atacağım şimdi.
Evet ama dur. Önce şunu bir yapalım beraber. Ondan sonra da kartları atalım. Şöyle. Şu şekilde.
Tamam.
Sana bunu nasıl yapmak? Bu bana yap. Tamam.
Aa, tamam.
Böyle.
Doğru.
Evet, böyle. Yok.
Tamam.
Şunu nasıl takacağız? Hop. Tamam bak bu oldu.
Tamam, oldu.
O da oldu değil mi?
Aa, anladım.
Tamam. Ben anladım. Evet, vakum var onun bir tarafında. O
Baba bakayım.
vakumla bunları yakalamaya çalışacaksınız. Bak tuttum, görüyor musun?
Evet.
Ama tam tam üzerine düşmesi lazım ki tutsun. Başka türlü tutmaz yani. Anladınız mı?
Evet.
Evet.
Yani burada okumaya da gerek yok herhalde. Yiyecek kartları. Bir tane fil, elefan diyor. Bir tane fil herhalde onlar. Bir tanesini seçeceksiniz. Ondan sonra yerini alacaksınız. Bunların bir de başlama noktaları varmış içinde. Bak bu yiyecek kartlarından alacaksınız. Başlama noktası yok mu orada?
Yok bu yok.
Yazması lazım. Bakın bakalım. Yok, hepsi bunların yiyecek. Aç bakayım, aç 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 aç.
İki.
Ha, şu filler şey işte başlama noktası. Bundan var mı başka bir tane daha?
Var.
Heh, bunlar başlama noktası olacak. Dur ben şimdi göstereceğim size. Sallayıp yakalamaya çalışın. Her topladığınız kartı buraya getirin. Tamam. Kim daha çok kart toplarsa, kaç tane kart var? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 tane kart var. Kim daha çok kart toplarsa o kazanacak oyunu.
Tamam.
Anladınız? Hadi önce siz oynayın, sonra ben oynayayım. Hayır hayır. Önemli değil. Hangi rengi alabilirsen onu alacaksın. Ama bunları yere şu betona götürelim, orada oynayın. Çünkü bunu ayakta yapmanız lazım. Hı. Versen bana. Ben bunları önce dağıtacağım. Ondan sonra
Ya.
şöyle bak. 1, 2, 3, 4. Sen onları ters çevir kızım.
A burada var ekstra örümcek.
5, 6, 7. Okuyacağım ben şimdi onu ne? 8 salatalık. 9 çilek. Oo, bu kokteyl galiba Elif. Arkalarını çevirme ya.
Baba dayı.
Ama arkalarını çevirmene gerek yok ki. Niye arkalarını çevirdin?
Baba bak.
Evet. Bak.
Aa, arkalarını mı çeviriyorsun? Onların ayrı puanları mı var yoksa? Puan falan yok değil mi orada? Ha, yok, çok dağıttın kızım. Çok dağıttın. Şöyle birazcık.
Yok bozuk.
Tamam. Heh, bakayım Lera. Hı hı, tamam. Evet, aynen böyle işte. Şimdi kim daha çok bulursa, tamam mı? Kim daha çok önce alırsa. Anladınız mı? Bir denesene bakayım Lera, oluyor mu? Şunları almayacaksınız. Bak bu yeşilleri almayacaksınız. Yeşillerin üzerine basıp oradan başlayacaksınız. <laughs> Ama yere değil tabii. Onu evet, yere gelirse yerden çekme kızım. Çekersen kopabilir. Kağıdın üzerine yapacaksınız. Acele etme. Acele etme. Eğil biraz. Acele etme. Oo, siz bunu beceremiyorsunuz. Bak Elif aldı bir tane.
Anladım.
O siz bunu bitiremezsiniz. Ben size söyleyeyim. Bir gün uğraşırız bununla. Ver bakayım bir de.
Aldım.
Bak bakayım, ver bakayım Lera.
Ben aldım.
Git.
Ama Heh.
<laughs>
Baba ben aldım.
Bravo, tebrik ediyorum. O kartı sen aldın işte. Böyle oynayacağınızı anladın mı Elif? <clears throat> Anne beceremiyor. Elif sen anneyi yenebilirsin bunda. Bak bir saniye. Ben göstereyim size.
Göster.
Bak göstereceğim şimdi. Gördün mü?
Hı hı.
Gördün mü? Bir daha göstereyim bak dur.
Evet. Hı hı. Göster göster.
Göstereceğim dur sen.
Hı hı. Hı hı.
Heh, ikinci işte. Ne olacak tabii birazcık da zor olacak ama alınabiliyor yani.
Hadi. Bekle.
<clears throat> Bir saniye.
Bekle.
İlk 3 tane kim alınca tamam mı? O kazanacak. Başlıyor muyuz?
Anne hayır.
1.
Bekle. Anne burada.
Evet evet, yeşilin üstüne çıkacaksın. Oradan başlayacaksın. Hazır mısınız?
Evet.
1, 2, 3 başla. 3 tane kim alınca önce o kazanacak.
Aldım.
Ama Elif çok yakından tutuyorsun. Tamam hadi onu almış ol da çok yakından tutuyorsun. Olmaz, o kadar yakından değil. Ya aldın aldın onu Elif. Aferin, onu al al. Tamam aldın, o aldıktan sonra düştü, gördüm ben. Bak anne beceremiyor hiç Elif. Sen bir aldın onu da. Kaldır kaldır kaldır. Kaldır kaldır Elif. Kızım düzgün atman lazım. Yukarıdan düzgün atman lazım. Siz bu işi beceremeyeceğiniz ya. Biriniz değil ikiniz de. Bak aldın Lera onu, tamam. Heh, o Elif kazandı. Elif 3 taneyi aldı Lera. Sen kaybettin. Şimdi biz Elif'le yarışacağız. Çevirin onları. Bak ben Elif'i kesin yenerim. Hı. Şöyle.
Açıyor.
Çevirsene Lera onları be lütfen. Tamam Elif çevirdi. Hazır mısın Elif? Bak ben yeşilden başlıyorum.
Bekle sen hayır.
Tamam. Tamam. Ne fark eder canım? Nasıl hemen gideceğiz ortaya. Başlıyor muyuz? 1, 2, 3. Hoppa bak ben aldım. Düştü ama bak ben aldıktan sonra düştü o. 1, 2, 3. Hoppa. Hop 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 hop. İkinciyi de aldım. 3 tane alınca kazanıyorum değil mi? Yoksa 5 mi? 3.
Aldım.
Oo, sen mi aldın önce? Aldın mı gerçekten 3 taneyi? Ben de kendime bakarken sana bakamadım. Vallahi tebrik ediyorum seni. Ama o zaman ben de ama aynı anda aldık sayılır. Bak benim de 3 tane oldu. Bence 5 yapalım o zaman. 2 tane daha kim alırsa önce 5, önce 5'i kim yaparsa o kazansın. Tamam mı? Hop ben 4'ü de aldım.
Hoppa hadi be. Alıyordum az daha ya. Hop aldım. Aldım düştü. Aldım düştü. Kaç oldu? 5 oldu benim.
Ama sürprizine değil.
Yuppi. Sürprizine değil ama ben kazandım sonuçta, değil mi?
Ha ha ha.
Ama çok dandik bir oyunmuş.
Bir daha.
Evet.
Değil mi? Elif beğendi ama.
Bir daha yaz.
Beğendin mi Elif?
Evet. Bir daha yazın.
Elif böyle aktivite oyunları seviyor ya.
Ben de.
<laughs> Ben de çok beğendim söylenemez. Çünkü şey bu içi, altındaki vantuz. Dur Elif tamam babacığım. Şu altındaki vantuz ufak. Tam tutmuyor yani her zaman.
Evet.
Yani bu daha iyi tutsa daha güzel olur. O vantuz tam tutmuyor her zaman.
Ana hadi oyna.
Hadi anne oynasın, siz bir bay bay yapın arkadaşlara.
Bye bye.
Bye bye.
Oynamaya devam edin.
Görüşürüz.
Arkadaşlar bay bay, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kocaman bir öpücük size.
Bye bye.
Bye bye.
Bay bay.
Görüşürüz.